Türkiye milyonlarca mülteci ağırlarken sayıları binlerle ifade edilen kaçak göçmenler Avrupa'ya ulaşınca Avrupa Birliği içinde büyük gerilime yol açtı. Siyasetçilerden bu yükü artık taşıyamaz sesleri yükseliyor. Yunanistan'ın gündemi Türkiye'yle yeni bir anlaşma yapması. Bence Avrupa haklı. Türkiye'de on milyon civarı mülteci olduğu iddia ediliyor. Ümit Özdağ kalsak on üç milyon. Avrupa'da binler var. Teyakkuz halindeler. O binler çok şey değiştirebilir. Birçok şeyi değiştirebilir. Binler çok şey değiştirebilir. On binler çok şey değiştirir. Milyonlar çok şey değiştirir. Avrupa'nın mülteci kabul etmemesi doğaldır. Şimdi Türkiye'de bunu kabul etmemesi gerekiyor. Türkiye'de artık dur demesi gerekiyor. Sınırdan kimseyi almaması gerekiyor. Artık mültecilerin düzenli bir şekilde geri, huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde geri gönderilme zamanı gelmiştir. Avrupa Birliği burada teyakkuz halinde olması normaldir. Kabul etmiyor kardeşim ülkesine. Benim demografik yapımı değiştiremezsiniz diyor. Mücadelenizi yapın kendi ülkenizde diyorlar. Ama alçak Avrupa aynı zamanda o ülkeleri karıştırıyor. Geçen haftalarda İtalya'nın Lampedusa adasına beş günde on bir bin kaçak göçmenin gelmesi Avrupa'yı sarstı. İtalya'nın dayanışma çağrısına diğer ülkeler kulak tıkadı. Bu yıl sığınma talebinde bulunanların sayısının iki yüz bini bulduğu Almanya'da siyasetçilerden artık bu yükü daha fazla taşıyamayız, yeni önlemler alalım açıklamaları geliyor. Hollanda ve Belçika'da sığınma merkezlerinde yer kalmadı. Fransa önceliği dış sınırların korunması ve sığınma hakkı olmayanların hızlıca sınır dışı edilmesine verdi. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell, ülkeler arasında görüş ayrılıklarına dikkat çekerek göçmen sorunun Avrupa Birliği için eritici bir güç olabileceğini söyledi. Göçmen konusunda mesela mülteciler bir Avrupa ülkesine gidiyor ya, orada göçmenlerin özellikle sığınma yapmış olduğu yerde, göçmen yerlerinde diyelim artık, oradan bir yere gidemiyor göçmenler. Göçmenler nerede kalacaksa orada kalıyor. Kalkıp da Türkiye'deki gibi Hanya'ya, Konya'ya, İstanbul'a, oraya, buraya, denize, toplumun içerisine giremiyorlar kardeşim. Türkiye'de her şey serbest. Adam geliyor sanki ondan sonra bizimle beraber yaşıyormuş gibi yaşıyor. Yani çok enteresan bir şey. Tabii ki gelsinler insanca yaşasınlar, tabii ki hizmet alsınlar. Ama belirli bir yerde kontrollü bir halde olmaları gerekiyor mülteciler. Şimdi burada Ankara'yla anlaşalım demiş Yunanistan. Niye anlaşacaksın Ankara'yla? Yunanistan Göç Bakanı Dimitris Kerides, düzensiz göç konusunda on sekiz Mart iki bin on altıda Türkiye ve Avrupa Birliği arasında sağlanan anlaşmanın genişletilerek yenilenmesi için yoğun çalışma yapıldığını açıkladı. Kerides, bu konunun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Selanik ziyaretinde gündeme geleceği ileri sürdü. Yani Türkiye'yi göçmen deposu mu yapıyorsunuz ya? Yapmayın. Türkiye kabul etme bunu. Şu göçmen geri kabul anlaşmalarından vazgeç artık Sayın Cumhurbaşkanı. Yani bugün on, on bir on iki milyon, yarın on üç on beş milyon kişi Türkiye'de göçmen olarak kalacak mı? Buna da bakmak lazım.